Vergi dairelerinde yaşanan kalabalık son zamanlarda sıklıkla gündeme geliyor. Öyle ki bazı vergi dairelerinde vatandaşlar saatlerce sıra bekleyebiliyor. Bunun son örneği ise Kayseri'de yaşandı. Kayseri Vergi Dairesi'nde işlem yapmak isteyen vatandaşlar uzun kuyruklar ve yavaş ilerleyen sistem nedeniyle büyük mağduriyet yaşadı. Saatlerce sıra bekleyen bir vatandaş yaşanan duruma ise isyan etti. Henüz ismi öğrenilemeyen bir vatandaş vergi dairesinde çektiği videoda vezneleri göstererek çalışmadıklarını söyledi. Burası Kayseri Vergi Dairesi. on üç tane vezne var ama sadece üç tanesi çalışıyor, on tanesi yatıyor. Bu kadar vatandaş burada bekliyor sözleriyle isyan eden vatandaş, orada işlem yaptırmak için bekleyen diğer vatandaşların tepkilerini de kayda aldı. O görüntülerse sosyal medya üzerinden hızla yayıldı ve gündem oldu.
Üç tanesi çalışıyor, on tanesi yatıyor. Bak bu kadar vatandaş da bekliyor burada.
Vergi dairelerinde yaşanan bu tür yoğunluklar özellikle vergi beyan ve ödeme dönemlerinde sıkça gündeme geliyor. Vatandaşlar işlem yapmak için saatlerce beklemek zorunda kalırken yetkililerdense bu duruma el atmasını bekliyor.